Eğzar yaylasındayız. Yumuşak S G ile tam söyleyemiyorum. Eğzar. Bizim yaylanın üst kısmında. Şu tepenin arkasında bizim Yedi Çukur yaylası. Dün geldim. Full sis içinde geldim. dört saat sürdü. Bayağı bir kaybolduk, maybolduk, bir şeyler oldu. Sis olunca kör oluyoruz. Ama bak geldiğim yollar açık olsa hiç sormadan yavaş yavaş geleceğiz ama şu karşısı galiba İkizdere. Oradan aşağı iniyorsun. Zorlandık morlandık ama yaylaya geldik. Geceyi orada geçirdim akrabalarda. Bugün de tekrar yola çıktım. Sis de geliyor yavaş yavaş. Perde gibi. Evin perdesi gibi.